Ağrıların azaldı mı biraz?
Fırat Üniversitesi Hastanesi, Doğu Anadolu Bölgesi'nde gerçekleştirilmeyen kas ve iskelet sistemi tümörleri ameliyatlarını gerçekleştirerek bölgeye hizmet sağlamaya devam ediyor.
Teyzeyi bugün biraz gezdirelim. Biraz kaldırıp yürütelim.
Gezilen öğleden sonra olmuyor hocam. Hadi yatıyor hocamız. Sağ olun.
Bölgede bulunan diğer hastanelerde yapılamayan onkolojik vaka ameliyatları Doçent Doktor Sefa Key koordinesinde gerçekleştiriliyor. Ameliyat Doğu Anadolu Bölgesi'nde sadece Elazığ'da yapılıyor.
Biz hocamızdan çok memnunuz.
Teyzem benim, iyi olacak inşallah.
Çok başarılı bir ameliyat geçirdi hocamız.
Hafta içi inşallah seni göndereceğiz. Evet.
Onkolojik vakalar hakkında bilgilendirmelerde bulunan ortopedi uzmanı Doçent Doktor Sefa Key, özellikle sebepsiz kas iskelet sistemi ağrıları, ele gelen şişlik veya kitlesel oluşumlar için erken tanı ve tedavinin önemli olduğunu belirtti.
Yakın zamanda özellikle son haftalarda bu tip vakaların bize başvurusunda bir artış söz konusu. Özellikle hastalarımız Bingöl, Tunceli, Muş, çevre illerden çoğunlukla gelmekte ve sevkli başvurularla karşılaşıyoruz. Bu hastaların tedavisinde özellikle belirtmek istediğim bir konu var. Hastalarımız, özellikle halkımızın ele gelen şişlik, kitle, sebepsiz kas iskelet ağrılarını mutlaka önemsemeleri ve bu konuda bir profesyonel destek almalarını tavsiye ederiz. Hastanemizde bu konuda bölge hizmet vermekte olup gerekli tedavileri tümüyle gerçekleştirebilmekteyiz.